Ben tır şoförüyüm. 10 yıldır bu mesleği yapıyorum. Beni gördükleri zaman genelde bana söyledikleri şey şu oluyor. Bu boyla bunu nasıl kullanıyorsun oluyor.
Kadınlar süremez mantığı var ya. O mantıkta taksi bile süremez mantığı varken otobüste görmeleri tuhaflarına gidiyor.
Evet, azimli bir insanımdır.
Bu meslek yorucudur derler, hani uzun yol yapıyorsun, uyku az. Benim için ise motivasyon.
Severek, büyük bir aşkla yapıyorum.
Arkadaşlarla oturduk, birer çay içtik falan, hesap ödemeye gittik. Kasadaki çocuk topluyordu hesapları. Hemen ben hızlıca söyledim, şu kadar fiyatı dedim, çıkardım. Matematik öğretmeniyiz galiba dedi. Hayır, otobüs kaptanıyım dedim.
Benim onlara cevabım şu oluyor. Tır şoförüyüm diyorum. Aa diyor, gerçekten mi diyor. Evet diyorum.
Şaka dedi. Hayır, gerçek dedim.
Diye siz bu işi başarabiliyorsanız ben de başarabiliyorum diyorum.
Sonraki yıllarda ustalaştıkça o bakışları görmüyorsunuz bile. Tamamen mesleğinize odaklanıyorsunuz.
Çıktığınız yoldan vazgeçmeyin. Hayal kurun, hedef koyun. O hedeflerden hiçbir zaman vazgeçmeyin.
Allah'a çok şükür bizden de artık fazlalaşmaya başlayınca bizim de hanımefendi olarak meslektaşlarımız olacak.